Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle Cumhuriyet T V ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşacağız? Atatürk'ün eğitim felsefesini hakim kılıncaya kadar laik, demokratik, bilimsel, kamusal, çağdaş ve karma bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek eğitimi konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Cumhuriyet T V ekranlarında eğitimi konuşacağız. Bugün yine önemli bir konuğumuz var. Eğitimci yazar Sayın Osman Koç. Evet, Sayın Koç'a hoş geldiniz dedim. Bugün hocamla önemli bir konuyu konuşacağız. O bize manşeti verdi aslında Sayın Osman Koç. Deneyimli bir eğitimci olarak bir ülkeyi çökertmek istiyorsanız önce eğitim sistemini çökertin diyor. Hocam siz deneyimli bir eğitimcisiniz. Eğitim sisteminin temel sorunlarını eğitimin içinden gelen birisi olarak sıralarsanız çok mutlu olurum. Bu arada çok güzel bir kütüphanedesiniz. Kütüphanelerin, kitapların ve kütüphaneciliğin önemini de cümle, cümle içerisinde program esnasında size soracağım tekrardan.
Pek çok memnun olurum. Kütüphaneler benim hassas konum. Ülkenin, çocuklarımızın da hassas konusu aslında. Ee, Şahin Hocam da diyebilirim size. Şahin Hocam demeyi de e, severim.
Lütfen, lütfen.
E, şimdi siz girerken çok güzel bir e, cümle kullandınız. İşte bir ülkeyi çökertmek istiyorsanız onun eğitim sistemini çökertin önce diye. E, oraya atom bombası atmaya, füzeler atmaya, asker sokmaya ihtiyacınız yok. E, bir ülkenin en hassas konusu gençleridir, geleceğidir, eğit- eğitimidir aslında. Atatürk de bize çok güzel söylemiş. Bir, birkaç e, yerde ciddi vurguları var. Mesela e, o gençler için, çocuklar için bayram, bayram ilan etmiş ve bunu e, yasaya koymuş. Yasal olarak zorunlu hale getirmiş. E, bu konu atlanmasın, geçilmesin, e, ihmal edilmesin diye aslında. Mesela şöyle bir şey düşünün Şahin Hocam. E, siz çiftçisiniz. Tarlaya ürün, ürün ekiyorsunuz, fidan ekiyorsunuz ve bu fidanları çapalamıyorsunuz, sulamıyorsunuz, bakımını yapmıyorsunuz ve sonra verim bekliyorsunuz bundan.
Hı hı.
Yani buradaki metaforlar benim için, yani çiftçiyi öğretmen gibi düşünün. Mesela yani daha en basit haliyle anlatıyorum. Çiftçiyi öğretmen gibi düşünün. Öğretmenin sömürüldüğü, Ondan sonra işte çağın gele-, gereklilikleriyle donatılmış bir eğitim, e, al-, aldırıp, e, öğrenciyle buluşturulmadığı bir eğitim sistemi düşün. Yani bunlar çok çağın gerisinde bile kalmış. Aslında burada, e, adı konmamış bir çöküşü yaşıyoruz sanki biz eğitim alanında. Bu çok acı verici bir durum. Yani herkes...
Osman Hocam, bu çöküşü, bu çöküşü e, siz böyle maddeler halinde de sıralamışsınız. Ben onları aslında tek tek size sormak istiyorum.
Evet.
Sizden bir de ricam, e, çünkü bizim programımız gayet doğal, otantik bir program. Hafiften elinizle bilgisayarınızı geriye doğru götürürseniz arkadaki kitaplar daha net görünsün. Sizi de daha net görelim. Hocam, e, sosyal devlet temel insan hakkı olan eğitim hakkını tüm sosyal gruplara eşit olarak ulaştıramıyor diye birinci temel sorunuz. Burada neyi kastediyorsunuz hocam? Burayı biraz açar mısınız?
Aslında şöyle, e, ülke yapısı bir ekosistem aslında. Eğitim de bunlardan bir tanesi, bu başlıklardan bir tanesi.
Hı hı.
Ekonomi gibi, sağlık gibi, güvenlik gibi, e, bir başlık. E, burada, e, hani sosyal devlet diyoruz ya, herkesin işte bu temel haklara eşit olarak, e, ulaşabildiği, yararlanabildiği, e, temel, e, uluslararası böyle insan hakkı olarak insanlar eğitim almak isterler, bar-, barınmak isterler, beslenmek isterler, sağlık hizmeti almak isterler.
Hı hı.
Devlet de anayasayla bunu garanti altına alan bir yapı olmuş. Dönem dönem bu hizmetler sağlıklı bir şekilde verilebilmiş.
Hı hı.
Ancak, e, hani böyle gönle de uzak olan bireyler biraz uzakta kalmışlar. Ekonomik durumları düşük olan bireyler biraz uzakta kalmışlar. E, onlar hani fotoğraflarda hep görüyoruz. Bir, e, çevremizde arkadaşlarımız var. Uzak, e, memleketin her tarafında görev yapan arkadaşlarımız var. Biz onlar vasıtasıyla bu imkansızlıklara aslında çok fazla tanıklık ediyoruz. E, ayakkabısı olmadan okula giden, bunlar, bakın bunlar eğitimin sorunu değil. Aslında ülkenin genel sorunu, ülkenin içinde bulunduğu bir çıkmaz.
Hı hı.
Ayakkabısı olmadan kış vakti o kar, kış kıyamette okula gitmeye çalışan, e, çocuklar. E, mesela üstünde giyeceği olmadan kilometrelerce yol yürümek zorunda kalan çocuklar. Bakın pandemi yaşadık yakın bir gelecekte. Pandemide, e, interneti olmayan ve uzaktan eğitime erişemeyen çocuklar gördük. Bu ve bunun gibi birçok konuyu sayabiliriz eşitsizlikle ilgili. Şöyle, e, mesela kütüphanesi olmayan, oku, yani kütüphane çok ütopik bir kavram aslında. Şu an konuştuklarımızın yanında hani ayağında ayakkabısı olmayan, giysisi olmayan, e, durumların yanında aslında kütüphane biraz ütopik, fantastik bir, e, kavram gibi geliyor.
Hı hı.
Öyle bir imkan gibi geliyor. Daha biz böyle temel yeterliliklerimizi sağlayamadık ki Eğitimde bir eşitlikten bahsedelim, müfredat eşitliğinden bahsedelim. Aslında çok büyük dertlerimiz var, çok büyük dertlerimiz var. Bunlar ülkenin diğer sorunlarıyla çok paralel e, bir durum arz ediyor aslında.
Hocam peki e, sosyal devletin evet eğitim hakkını tüm sosyal gruplara eşit dağıtamadığını, götüremediğini söyledik. E, siz bir başka önemli başlık olarak da eğitimin en temel unsuru olan öğretmenlerle ilgili önemli bir sorundan bahsediyorsunuz. Çok bu arada tekrarlayalım. Sevgili Osman Koç, eğitimci yazar Osman Koç ile röportajımızı da Cumhuriyet Gazetesi'nden okuyabilirsiniz. Hocam siz bu röportajda atanamayan öğretmenler sorununa değiniyorsunuz. Bunu niye önemsiyorsunuz? Nedir atanamayan öğretmenler sorunu?
Bakın işte hani ekosistem dedik, hepsi birbirine bağlı dedik ya, burada, bu da o ekosistemin e, temel eksiklerinden bir tanesi, plansız e, gelişme, plansız ilerleme.
Hı hı.
İşte yüz yirmi yedi tane üniversitemiz var ama ne kadar nitelikli. Mesela liyakat konusu yine burada, ekonomi yine burada ön, ön plana çıkıyor. O kadar çok, bin tane üniversite açabilirsiniz ama size beş yüz tane öğretmen lazımsa o bin tane üniversitede yetişen beş bin tane öğretmen çok fazla gelecektir ve bunları istihdam edemeyeceksinizdir. Kaldı ki bu ülkenin ciddi bir de öğretmen açığı var. Bu öğretmen açığına rağmen biz atanamayan öğretmenlerden bahsedebiliyorsak burada ciddi de bir hak sorunu da var. Gençlerin eğitime ulaşamama hakkı diye bir sorun var. Öğretmenlerin ümitlerinin nasıl köreldiğiyle o eğitim fakültesinde okurken öğretmen neyi hayal ediyor? İşte ben hani atanırım, devlette ya da özel sektörde çalışırım, paramı, paramı kazanırım, gelece- geleceğimi garanti altına alırım, hem ülkeme faydam dokunur hem gençlerle kucaklaşırım diye sonra bir bakıyor yıllardır bekliyor, atanacağım, atanacağım, yok yirmi bin atama yapılacak, yok kırk bin atama yapılacak diye. Yani böyle e, bu durumda bekleyen çok fazla öğretmen, altı yüz bin civarında bir rakamdan bahsediliyor, bir sayıdan bahsediliyor. Şu an bekleyen. Öğretmenlik demek aslında bir grup bir yerde de para kazanmak. Yani para kazanıp hayatını idame etmek.
Hı hı.
Yani kutsal bir meslek, aynı zamanda hayatımızı idame ettire, ettirebileceğimiz, çoluğumuza çocuğumuza e, ekmek götüreceğimiz, onların geleceklerini garantiye alacağımız bir meslek de aynı zamanda. Bir ihtiyaç meslek.
Osman, Osman Hocam, eğitimin en önemli unsuru öğretmenden girdiniz. Burada atanamayan öğretmen probleminden bahsettiniz. Biz dün e, Cumhuriyet Gazetesi'nde ve Cumhuriyet T V'de özel sektörde çalışan öğretmenlerin sorunlarıyla ilgili bir röportaj ve bir T V programı yayınlandık ve inanılmaz izlendi.
Hı hı.
Ee, özel sektörde çalışan öğretmenler neler yaşıyor anlamında. Buradan sakın şu al- çıkmasın. Özel okullara ya da özel sektöre karşı değiliz. Bunun için şu soruyu soracağım. Bazı özel okullarda çalışan öğretmenlerin sorunları nelerdir?
E, yine zincirleme bir durum. Atanamayan öğretmen demek ne demek? Para kazanamayan, e, çocuğuna, ailesine e, imkan sağlayan, maddi imkan sağlayamayan kişi demek. Hayatta kalması için ne yapması gerekiyor? Çalışıp para kazanması gerekiyor. Dolayısıyla e, diğer mesleki sektörlerde, gruplarda olduğu gibi öğretmen grubunda da böyle sömürülen, özel okullarda çalışırken, özel okul, bazı özel okullar diyorum, gerçekten dünya standartlarında olan okullarımız var. Benim kendi kurumum gibi. Ben kurumumla gurur duyuyorum. Bunu açık net bir şekilde de söyleyebiliyorum. Ee, ama bu benim çalıştığım kurum gibi e, yerler yüzde on civarında. Geriye kalan yüzde seksen doksanlık bir kesim genelde eğitime ticari gözle bakan, işte buradan kar sağlamaya çalışan e, kurumlar diye biliyoruz bunları. Dolayısıyla bu kurumlarda ne yapacak? Az miktarda parayla öğretmen çalıştıracak, çok kar yapacak, yazın çalıştıracak, yazın maaş vermeyecek. İşte maaşlarını öğretmenlerin böyle iki ayda, üç ayda bir verecek. İşte kesecek, üç part taksitler halinde verecek. Dolayısıyla e, bu insanlar e, sahipsiz. Devletin kont- çok kontrolü dışında öğretmenlerin sömürüldüğü bazı özel okullar problemi maalesef net. Yani burada çalışan öğretmenler birer e, aydın olarak sömürülüyorlar. Bakın birer aydın olarak, bunlar fakülte mezunu, iyi yetişmiş öğretmenler var. Atanamayan, sınırlı sayıda nitelikli özel okulda çalışamayan öğretmenler var. Bunlar hafta sonları dahil böyle ağır e, ders saatleri altında ezilerek ve çok e, cüzi miktarda ücret, ücretlendirilerek sömürülüyorlar. Benim meslek örgütlerine e, çağrım şu, mutlaka takip ediyorlardır. Daha fazla e, özel okul çalışanı öğretmenlerle ilgilensinler. E, onlar da bu ülkenin çocukları, bu ülkenin geleceğine hizmet eden çocuklar, insanlar, gençler, yetişkinler. E, maalesef bu alanda da büyük bir çıkmazımız, eksiğimiz var.
Hocam bu noktada Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası kuruldu. Onlarla konuştuk. Şu çok ilginç. Ee, böyle çok bilindik zincir okullar İstanbul'un göbeğinde, yani Anadolu'ya gitmiyorum, dört bin lira gibi ücretlere öğretmen çalıştırıyor, kira yedi bin lira. Yani inanılmaz bir şey, yani anlatılabilir bir şey değil. Bu artık insan haklarına aykırı bir durum hocam. Hazır bu insan haklarına aykırı durumlar dedik, atanamayan öğretmenler dedik, özel sektör öğretmenlerinin sorunları dedik. Yine ülkenin geleceği, eğitimin vazgeçilmezi, üniversite gençliği. Biz Cumhuriyet T V olarak da hazır Y K S sınav sonuçları açıklanmışken üniversitelerle ilgili, tercihlerle ilgili detaylı programlar yaptık. Ama şu an yeni bir problem kapıda. Bu, bu öğrencilerimiz üniversiteleri kazandılar. Gittikleri şekilde şehirlerde yatacak, kalkacak yer arayacaklar. Üniversite öğrencilerinin barınma sorunlarına neden değindiniz? Nedir oradaki problem nedir?
Ee, Şahin Bey, ben e, doksan beş yılında İstanbul'da üniversite öğrenciliğime başladım. E, o dönemde hasbelkader böyle e, bir yıl yurtta kaldım. Sonraki e, dönemimde iki üç arkadaşımla eve çıktık. O dönem hasbelkader daha insani bir şey vardı, ortam vardı. Hani evler işte böyle e, işte pek, pek bekara ev vermemek gibi, öğrenciye ev vermemek gibi tavırlarla karşılaşsak da o dönemki şartlar daha insaniydi. Bakın e, geçen yıl böyle zirve noktası yapmıştı barınma sorunuyla ilgili talepler. Şimdi yeni yeni insanlar üniversite kayıtlarını yaptırmaya başladılar e, çocuklarının. Çok ciddi oranda bir barınma sorunu var öğrencilerimizin. Bu yıl daha da...
Hocam devletin yurtları yok mu Osman Hocam? Bizim devletimizin yurtları yok mu?
<chuckles> Şimdi o, oraya geleceğim. Bakın sosyal devlet diyoruz ya, hani Cumhuriyet tarihinin en büyük beton yatırımını yapmış yirmi yıllık bir süreç var. Bakın yani yani bu beton neden bu çocukların, bizim geleceğimizin, ülkenin aydınlık yarınlarının barınmasıyla ilgili dökülmez bu beton? Ben anlayamıyorum.
Hocam o betonu döktüğünüz vakit tabii ki doğal olarak çocuklar bu defa tarikat ve cemaatlerin yurtların kucağına düşmeyecek bir. Peki bir de şöyle de bir problem var herhalde. Yani mevcut yurtlarda da herhangi bir çocuk gittiğinde o yurtlar, devletin K Y K yurtları da cemaat ve tarikatların gölgesinde olduğu için insanlar çocuklarını devlet, yani zaten az olan devlet yurtlarına bile göndermek istemiyorlar.
Hı hı.
Yani peki nasıl çözecek? Nedir bu barınma sorunu?
Yani işte burada hani her alanda olduğu gibi mesela pandemi döneminde şöyle bir e, kurul vardı. Hepimiz her gün takip ediyorduk. Aman ne oldu, neyle karşılaşacağız. Bir bilim kurulu vardı mesela ve olumlu adım olarak şey yaptık. Hani e, benimsedik, takip ettik. Mesela eğitimle ilgili neden böyle bir kurul kurulmaz ben onu anlamıyorum. Ülkemizde çok değerli eğitim uzmanları var, eğitim felsefecileri var. Bakın bu eğitimin, bizim eğitimimizin bir felsefesi dahi yok. Hani barınmayla ilgili felsefesi dahi yok. Bunu ben şöyle anlamak istemiyorum. Mesela yakın geçmişte bir FETÖ gerçeğiyle karşılaştık. Bu ya Anadolu'nun zeki insanları bu insanların kucaklarına bilinçli olarak itilmişler. Öyle algılıyorum. Hangi dönemden baş, başlıyorsa başlasınlar bilinçli olarak itilmişler. Bu çocukların devletin sağladığı imkanlarla kalabilecekleri yurtlar, birinin e, arka bahçesi olmadan kalabilecekleri yurtlar olsa kötü mü olur? Bunlar hepimizin çocukları. E, FETÖ, FETÖ için, FETÖ'nün ağına düşmüş çocuklar da bizim çocuklarımız onlar da.
Ve bunların çoğu da yurtlar ve barınma sorunu üzerinden düştü bunların kucağına dediğiniz üzere.
Suça ulaşmış. Evet, evet. Ya o çocuk, düşün Anadolu'da asgari ücretle geçinen birine, çocuğu, üç tane çocuğundan bir tane çok en zeki olanı makine mühendisliği okumaya İTÜ'ye geliyor.
Tabii, tabii.
Kazanmış, büyük bir iş başarmış, gecesini gündüzüne katmış, çalışmış, ders çalışmış. Gözaltı torbalı, torbaları oluşuyor on ikinci sınıfları Şahin Bey şeyde, on ikinci sınıfta.
Yani bu kadar zahmetli bir süreçten sonra çocuk kazanıyor, onu bizim kucaklayıp başımızın üstünde gezdireceğimiz yerde diyor ki git sokakta yat diyoruz ona. Ya bu çocuk bizim geleceğimiz, ülkemizi kurtaracak bir değer. Sokakta yat diyoruz, sonra illegal örgütlerin kucağına düşüyor, sonra bize silah sıkıyor. Böyle bir, böyle bir gerçeğimiz var.
Maalesef.
Eğitim gerçekten böyle bir durum.
Maalesef hocam tam da bu noktada işte bu çocukları da biz okullarda yetiştiriyoruz. Yani üniversitelerin barınma sürecini geçersek sizin önemli bir eğitim sorunu olarak gördüğünüz şey de bu çocuklar okullarda az önce sözünü ettiğimiz sıkıntıları yaşayan öğretmenler tarafından yetiştirilmeye çalışılıyor. Peki bu okul yönetimleri sorunuyla neyi kastediyorsunuz? Bir başlığınız da okul yönetimleri sorunu.
Bakın hani e, yine şey yapıyorum, bir ayna tutuyorum. İşte ül-, ülke neyse eğitimde odur. Bir ayrı düşünmek mümkün değil tabii. E, ülke, yönet, yönetim, liyakat, liyakat diyoruz her zaman. Bir okul yöneticisi neyse okulda odur. Yani okul yöneticisi e, nitelikli bir insan, işte çağın gereklilikleriyle öğretmenlerine yön veren bir insansa okul aynı şekilde böyle e, sınırsız, işte uluslararası düşünceye sahip bir felsefesi olan bir şekilde sürekli böyle yükselerek öğrencilere değer katarak e, eğitime devam eden bir kurum oluyor.
Hı hı.
Eğer ö-, okul yöneticisi nitelikli değilse tam tersi oluyor. Okulda nitelikli olmuyor. E şimdi oradaki müfredatı takip edecek, öğretmenin çalışmalarını değerlendirecek, onları iv-, ivmelendirecek, öğretmenlere önerilerde bulunabilecek bir kişinin kesinlikle liyakatli olması lazım, alanını iyi biliyor olması lazım ki e, değerli bir ürün ortaya koyabilsin. Liyakatli atamalar yapılmıyor. Bir dönem işte atıyorum din kültürü ahlak öğretmenlerinin sürekli at-, atanıp e, okul idaresi yapıldı. İşte ortada din kültürü ve ahlak öğretmeni bulunmadığı ile ilgili e, bazı şeyler de vardı. İşte gündemler vardı. E, mesela okul müdürlerin, okul yöneticilerinin, e, sadece müdür demeyelim tabii okul yöneticileri diyelim. Birkaç e, kategoride onlar. Mesela şöyle bir şey var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, okul meclisleri yönergesi, işte e, demokrasi eğitimi okul meclisleri diye bir yönergesi var. Aslında içerik çok güzel baktığınız zaman. Yine hep var ama uygulanmıyor dediğimiz bir şeydi bu. Bakın burada bir e, okul meclisi oluşturuluyor. Okulun sorunları ile ilgili gündemler toplanıyor. Sınıflardan birer temsilci atanıyor oraya. Veli temsilcisi, yönetici, yönetim temsilcisi, öğrenci temsilcisi gibi gruplar oluşturulup okulun sorunları ile ilgili genel kurullar düzenliyorlar. Bir tane okul başkanının hükümette olduğu, işte o baş seçimi kaybeden ikinci grubun muhalif, muhalefet olduğu bir yapı bu. As, aslında aynı Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi.
Evet.
Bak o kadar etkili çalışabiliyor ki Ben kendi o kurumumdan bunu biliyorum. Ben çok ateşli tartışmaların olduğu ve o öğrencilerin okulda birçok şeyi değiştirdiklerini gördüm.
Aslında demokrasi kültürünü okuldan başlatıyorsunuz.
Ve bu Kesinlikle, kesinlikle. Yani demokrasi kültürü okuldan, en tabandan başlamalı ki bu yukarıya, ok-, e, ülke yönetimine yansısın. Ve bu gruplar, bu grup seçmeli.
Osman Hocam,
Öğrenci, veli, e, öğretmen, bütün okul, e, atmosferini oluşturan okul paydaşları seçmeli bence okul yöneticilerini.
hocam okul yöneticilerinin bütün paydaşlarca seçilmesinden bahsettiniz. Okul yönetiminin önemli olduğunu söylediniz. Bunu ifade ederken de ilk girişte okul yöneticilerinin aslında eğitimin öğretmen ve öğrenciden sonra en önemli unsuru olan müfredatın e, daha iyi işletilerek eğitim öğretim kalitesinin arttırılmasından bahsettiniz.
Hı hı, hı hı.
Çağı yakalayamayan öğretim programı sorunu ya da çağı yakalayamayan müfredat sorunu gibi bir sorunla karşı karşıyayız. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bakın bu konuştuğumuz işte eğitim içeriği çağı yakalayamayan müfredat başlığı aslında bütün önceki konuştuk, konuştuğumuz sorunlar yanında bir ütopya. Şimdi ben, ben burada işte, e, uluslararası sınavlardan bahsedeceğim. İşte Türk ö-, öğrencilerimizin o sınavlara girdiğinde ortalamanın çok çok altında puanlar almasından bahsedeceğim ama işte barınma sorunu, hani temel insan ihtiyaçları nelerdir? İşte barınmadır, beslenmedir, güvenliktir, e, sağlıktır, e, fikir özgürlüğüdür, temel insan haklarıdır.
Hı hı.
Herkes, herkeste olması gerekir. İşte devletin bunları güvence altına alması gerekir. Aslında, e, müf-, müfredatın uluslararası olmaması, çağı yakalayamaması ile ilgili mesela dijital okuryazarlık, problem çözme becerisi, iletişim becerisi, bazı sosyal beceriler, bilgi okuryazarlığı becerileri gibi uluslararası, e, eğitim uzmanlarının bahsettiği, yani okulda öğrenileni sosyal hayata aktarma gibi, okulda öğrenilen teorik bilgiyi beceriye dönüştürmek gibi, e, eğitimin ulaşması gereken, e, hedefleri var.
Hı hı.
yirmi birinci yüzyıl öğrenen becerileri diyoruz bunlara. Aslında bizim bunların ne kadar iyi yapıldığı, yapılmadığı ile ilgili, e, bir program, e, yapmamız gerekirken biz barınma sorunundan bahsediyoruz. İşte atanamayan öğretmenden, sömürülen öğretmenden bahsediyoruz. Biz eğitim müfredatımız kesinlikle ezberci yaklaşımı benimseyip, e, beceriye dönük, uygulamaya dönük içeriği öteleyen bir yaklaşım. Hani tuvalet okullarda, devlet okullarında tuvalet kağıdının olmaması, çocuklarımızın ellerini yıkayacakları hijyenik malzemelerin bulunmaması aslında en büyük sorunlar. Yani burada eğitim e, müfredatın çağdaş olmaması ile ilgili e, derdimiz bütün bu temel sorunların biraz çok yukarısında, biraz da ütopik kalıyor. Gerçekten eğitim e, çökmüş bence. Adı konmamış bir çökme var eğitim sistemimizde. Gençlerimize yazık, geleceğimize yazık. Çocuklarımız bu ülkeyi terk etmek istiyorlar. Yüzde yetmiş dördü bu ülkeyi ilk fırsatta terk etmek istiyor. Çok acı e, ama bir gerçek. Mutlaka bir planlamayla bunun üstesinden gelmeliyiz gelecek yarınlarımız için.
Osman Hocam, aslında programın sonuna geldik. Bize yine manşeti verdiniz. Buradan stüdyoya da duyuralım. Bir ülkeyi çökertmek istiyorsanız önce eğitim sistemini çökertin. Değerli hocam, programın sonuna geldik ama ben son bir şey istiyorum sizden. Sizin kütüphanelere, kitaba verdiğiniz önemi biliyorum. Ee, bugünkü konuğumuz eğitimci yazar Sayın Osman Koç. Osman Hocam, kütüphaneler ve kitaplarla bitirelim isterseniz.
<laughs> Oku, okumak, insan olmak, e, iyi insan olmak, dünya vatandaşı olmak, yaşam boyu öğrenmekle ilgili kitap temel noktada. Kitapların evi olan, e, mabedi olan kütüphanelerde e, olmazsa olmazlarımız bizim. Bakın, Anadolu ve etrafında dünyada ilk kütüphaneler kurulmuş iki bin beş yüz yıl önce. İşte Efes Kütüphanesi, Bergama Kütüphanesi, İskenderiye Kütüphanesi, Asurlular döneminde Van civarında e, kurulmuş ilk kütüphane ve Anadolu çevresinde. Biz bin dokuz yüz ellili yıllarda aslında bütün ilçelere halk kütüphanelerini kurmuşuz. O zamanlar çok fazla önemsenmiş sağ olsun o dönemki insanlar. Mesela elli, elli, ellili yıllarda öncesinde aydınlanmanın yaşandığı köy enstitüleri dönemlerinde. Her okulunda bir kütüphane, halk kütüphaneleri var, okul kütüphaneleri var, üniversite kütüphaneleri var, milli kütüphane falan, farklı fonksiyonlarda kütüphaneler var. Bakın, okullar sadece dershane oluyor kütüphanesi olmazsa. Dershane, dershaneden öteye geç, sadece sınav hazırlık merkezleri, eğer bir kütüphanesi varsa öğrenme merkezine dönüşüyor okul, yapı, okul yapıları. Dolayısıyla çağı yakalayan müfredattan bahsederken o müfredat, evet içinde bilgiler var ama sizin o bilgileri geliştirmeniz, derinleştirmeniz için de kitaplara, kütüphanelere ihtiyaç var. Ayrıca pandemi döneminde ben kendi kurumumdan söylüyorum, gurur duyduğumu da söylemiştim. Bu, bu kurum kütüphanesinde otuz beş bin civarında kitap var sadece lise bölümünde. Toplam ilkokul, ortaokul kütüphanelerinde altmış bin tane kitap var.
Ve pandemi döneminde ulaşamayan çocuklar için biz dijital yayınlar da koyduk. Çağın gereğidir dijital ansiklopediler, dijital kitaplar, dergiler, gazeteler gibi. Son derece önemlidir. Kütüphane olmazsa gelişim olmaz, bilgiyi üretemeyiz, patent alamayız, yeni icat yapamayız. Kütüphane son derece önemlidir, hassas noktamızdır bizim. Ee, bu konuyu da sorduğunuz için ben çok teşekkür ediyorum size Şahin Hocam.
Değerli Osman Hocam, tekrardan değerli bilgileriniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, başarılar.
Teşekkürler. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin bugün yine önemli bir konuğumuz vardı. Sahadan bir isim, deneyimli bir isim, eğitimci yazar Sayın Osman Koç. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin, yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Cumhuriyet T V ekranlarında eğitimi konuşmaya devam edeceğiz. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bugün herkese iyi ve bol okumalı, bol kitaplı bir gün de diliyorum. İyi günler.